Geliyor mu?
Ha geliyor baba. Ha biraz büyük galiba.
Hadi bak. Yalnız bak bu tarafa doğru gel. Misineyi dolaştırıyorum bak. Bu tarafa doğru gel. Gel bu tarafa doğru. Büyük mü?
Biraz büyük daha. Ha bıraktı.
Çek bana. Çek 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 çek.
Koptu bu. İyi.
Bıraktı mı?
Aa baba baba dahıl dahıl. Dahıl Allah.
İyi tamam hadi bak.
Bak sen bir şeyini tut hele.
Dur.
Eldiven daha.
Lan eldiveni ne yapacaksın?
Aa, elimi kesmesin.
Kesmez kesmez. Fazla aşağı inme. Hadi bak. Çıkar balığı göreyim. Yavaş yavaş.
Baba <laughs> çok büyük.
Ben bilmem.
Oh. Baba.
Yavaş yavaş yavaş.
Oo.
Dur yavaş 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 oğlum yavaş dur. Dur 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 dur. Çekil bak. Misineyi dolaştırdım biliyor musun oğlum hep? Geç bak.
Biliyorum baba. Arkadaşlar. Nasıl baba?